Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde e, demetleri yani tuple'lar ve sözlüklerden bahsedeceğim. Demetler dediğimiz ifadeler listelere benzerler ama temelinde aslında çok farklıdır. E, çok kullanılan ifadeler değildir. Öncelikle ben bunları belirtmek istiyorum. Şimdi PyCharm'ımı ben şöyle açayım. Şimdi şöyle listeleri bir önceki dersimizde hatırlarsanız liste yapmıştık. Liste yaptık. Nasıl yapmıştık? Köşeli parantez kullanmıştım. bir virgül, iki virgül, üç virgül, dört virgül neydi mesela Tuna yazabiliyordum tırnak içerisine. Böyle ifadeler kullanabiliyorduk. Bu bizim listelerimiz. Listelerin ilk bakışta temel özelliği şu. Köşeli parantez kullanması arkadaşlar. Köşeli parantez kullanmamız. Şimdi hatırlarsanız mesela print kullanalım şurada. Print diyelim. Type diyelim, yani tip, sınıfı, liste değişkeni yazdım. Liste değişkeni şimdi sınıfını bize söyleyecek. Çalıştırdığımız zaman şurada bakın direkt sınıfının list olduğunu bize söylüyor. Yani bu ifade bir list. Şimdi hatırlarsanız önceki derslerde şu ifadeleri değiştirebiliyorduk. Mesela ikinci, birinci indekstekini değiştirebiliyorduk. iki yerine beş, dört yerine altı ya da Ahmet, Mehmet neyse Tuna yerine sayı yazabiliyorduk. Ya da sonuna ekleyebiliyorduk ya da herhangi bir grubu sile, silebiliyorduk. Şimdi demetler dediğimiz ifadesi şu. Şunu şöyle bir sileyim bir dakika. Şu kalsın. Parantez açtım. Normal parantez arkadaşlar. Sadece normal parantez. Bu gördüğünüz ise bir demet yani tuple. Bakın çalıştırdım. Tuple karşımıza çıktı. Şu kafanızı karıştırmasın. Bu sadece değişken. Buna şimdi tuple da diyebilirsiniz. Demet de diyebilirsiniz. Şimdi demetlerin ilk bakışta tabii köşeli parantez, normal oval parantez dikkat çekiyor. Temelinde aslında şöyle bir fark var. Listeleri biz her şekilde değiştirebilirken bu demetleri yani şunu değiştiremiyoruz. Çok kullanılıyor mu? Çok kullanılmıyor. Bazı büyük projelerde az önce söylediğim gibi kullanabilirsiniz. Değiştirilmesini istemediğiniz bilgiler olabilir. E, o zaman kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok karşınıza çıkacağını pek sanmıyorum. E, listelerde kullandığımız append, extend, e, pop, remove gibi metotları burada kullanmıyoruz, kullanamıyoruz. Ama e, indeksleme yapabiliyoruz listede, parçalama yapabiliyoruz ama listede, e, pardon düzeltiyorum, tuple'da da yani demetlerde indeksleme, parçalama gibi bazı temel bileşenleri uygulayabiliyoruz ama listelerde yaptığımız gibi append, pop, extend gibi metotları uygulayamıyoruz. Yani veri demetlerde veri ekleyip çıkartamıyoruz.
Ama listelerimizde de e, iki tane metot var. Şimdi onlardan size biraz bahsetmek istiyorum. Hemen hızlıca geçeceğim burayı. Print dedikten sonra liste nokta dediğimiz anda zaten direkt count çıktı. Count çıktıktan sonra mesela şuraya iki yazayım. Bakalım ne diyecek bize. Çalıştırdım arkadaşlar. Bunu çalıştı, e, çalıştıralım bir dakika. Çalıştırdıktan sonra bakın burada sonuç bir çıktı. Şimdi count'un buradaki manası şu. Yani iki list, yani elimizdeki şuna demet diyebilir miyiz arkadaşlar? Şuna bir demet diyelim. Demet. Otomatikmen şunu demet diyeceğiz. Diyoruz ki demetin içinde bulunan ikiden ikiden kaç tane var? Bakın gördüğünüz gibi bir tane var. Şimdi ben şuraya bir tane daha iki eklersem ne olur? Bir tane daha iki eklerim hatta. Tam anlaşılır olsun. Çalıştıralım. Bakın bu sefer ikiden üç tane var dedi. Count demek ki içindeki demetin içinde bulunan e, verinin kaç defa tekrarladığını saydırıyor. Bir de elimizde arkadaşlar index var. Index metodumuz. Index metodu. Peki bu ne işe yarıyor? Şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hatırlarsanız indeksin ne olduğunu bilirsiniz. Bakın şu sıfırıncı indeks, e, şu birinci indeks, şu arkadaşlar e, ikinci indeks. Yani burada diyor ki mesela ikinci indeks. Şimdi burada sonucunu bir verdi. Şimdi e, indeks düşün diyor. Yani iki liste e, verimiz e, tuple'ımızın içindeki iki verisinin kaçıncı indekste olduğunu söylüyor. Şimdi bakın şu sıfırıncı indeksti. Şimdi sırasıyla okuduğu için Python bunu ikiyi ilk gördüğü yeri söyleyecek. iki ilk gördüğü yer birinci indeks olduğu için de sonucu burada bir olarak verdi. Mesela şunu üç yapalım. Yani üçün kaçıncı indekste olduğunu söyleyecek bize. Çalıştıralım. üç, sıfır, bir, iki, üç. dördüncü indekste gördüğü için bize direkt burada sonucu dördüncü indeks olarak verdi. Dediğim gibi demetler çok kullanacağınız bir şey değil. Fakat tabi ee, bilgi haznenizde bulunsun arkadaşlar. Şimdi sözlüklerle devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar sözlüklerde şöyle. Ee, biliyorsunuz yani mesela bir İngilizce sözlük düşünün. İşte atıyorum e, computer ne demek? Siz onu sözlükte computer bulursunuz. Türkçe karşılığını da orada yazar. Şimdi e, Python'da da sözlükler arkadaşlar aynen bu şekilde. Şimdi kullanımını şöyle göstereyim ben size. Mesela sözlük için bir değişken verelim. E, adı söz olsun. Değişkenimizin ismi söz olsun. Sözlük de olabilir. S de olabilir. Sö de olabilir. Neyse. Şimdi sözlük dedikten sonra arkadaşlar biz burada süslü parantezimizi açıyoruz. Bu kurallardan bir tanesi.
Daha sonra e, anahtar kelimemi yazıyorum. Mesela ne olsun? Az önce verdiğimiz örnekten yola çıkalım. Computer dedim. Anahtar kelimem bu. Şimdi iki nokta üst üste koydum. Bunun anlamı ne? Bilgisayar. Bilgisayar. Bunu da böyle karşısına yazdık. E, virgül diyelim. Bir şeyler daha yazalım arkadaşlar. Mesela five. Bunun karşısına da ne yazalım? Ee, şöyle beş koyalım. Ya da şöyle yazalım. Şu şekilde yazalım. Daha bir anlamlı olsun. Şimdi arkadaşlar bu bizim artık sözlüğümüz. Şimdi bunun veri tipine bakalım. Print type parantez açmadı sağ olsun. Type dedik. Söz dedik. Bunu hemen bir çalıştıralım arkadaşlar. Run dedik. Gördüğünüz gibi burada dict uyarısını verdi. Dictionary arkadaşlar. Yani sözlük uyarısını verdi. Bu sözlük temelinde şuradaki süslü parantezler var tabii ki. Şimdi çalışmamıza devam edelim. beş dedik. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle süslü parantezimizi kapatalım. Şimdi print dedikten sonra print dedik. Söz dedim. Söz değişkenin içinde bakın hani indeks meselesi arkadaşlar, her zaman köşeli parantez kullanıyoruz. Çift tırnak içerisinde computer dedim. Şimdi ben bunu çalıştıracağım. Bakalım sonucu bana ne verecek. Evet, computer'ın yani computer anahtar sözcüğümüz. Bunun anlamının arkadaşlar bilgisayar olduğunu söylüyor. Şimdi bunu e, sözlüğü nerelerde kullanabiliriz? Şöyle ben size açıklayayım. Mesela bir kayıt yap yaparsınız. Telefon kaydı olur. Ya da sözlük olur. Bildiğimiz İngiliz, Türkçe İngilizce sözlük olur. Yani aklıma şu anda başka bir şey gelmiyor. Bunlarla ilgili bir kayıt tutabilirsiniz. Ben şimdi şurada şöyle bir örnek yaptım. Şimdi burada if falan var. Bunları çok fazla detaya girmek istemiyorum. Hani nasıl kullanabilirsiniz onu göstermek istiyorum. Çünkü ben bunu ilerleyen derslerde şunları anlatacağım zaten. O zaman hesap makinesi falan yaptığımız zaman da bunlarla örnekler yapabiliriz. Yani zamanımız olursa yaparız. Şimdi arkadaşlar ben burada kişiler diye, kişiler diye bir sözlük yaptım. Bakın. Şöyle köşeli parantezlerimi görüyorsunuz. Burada Şaban dedim. İki nokta üst üste. Sonra telefon numarasını yazdım. Ökkeş dedim. Buraya telefon numarasını yazdım. Ejder. Bu benim muhteşem üçlüm arkadaşlar. Ejder dedim. Buraya telefon numarasını yazdım. Şimdi bu benim sözlüğüm. Bu burada kalsın. Sonra şuraya kişi, kişi diye bir değişken yaptım arkadaşlar. Input arkadaşlar kullanıcıdan veri alma fonksiyonumuz. Tamam mı? Çok önemli değil. Şimdi hatta ben şunu şöyle çalıştırayım. Çalıştırırken size anlatayım. Pardon. Sağ tıklıyorum. Burayı çalıştırıyorum. Sözlüğü çalıştıracağım. Şimdi çalıştırdık. Bakın telefon numarasını öğrenmek için bir kişi adı girin diyor. Bir kişi adı girin diyor.
Şimdi bunu bana şuradaki cümle, bakın şu cümle soruyor. Input fonksiyonu şimdi benden bilgi alacak. Ben buraya Şaban yazacağım. Şaban yazdığım zaman Enter'a basıyorum. Diyor ki Şaban adlı kişinin telefon numarası, işte şu bilgiyi bana verdi. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar bilgiyi verdim. Ben Şaban yazınca buradaki kişi kime eşit oldu? Şaban'a eşit oldu. Sonra geliyor. Eğer diyor Şaban, Şaban diyor kişiler sözlüğünün içinde varsa diyor, bakın kişilerin içinde varsa diyor, varsa diyor şunları yap diyor. Cevap diye bir değişken oluştur. Değişken oluştur. Cevap değişkeni şuna, şu metne eşit olsun. Sonra diyor çıktısını al diyor. Buradan cevabı şu, şunu diyor, şu metni diyor, şuraya diyor yapıştır diyor. Daha sonra nokta formatı hatırlarsınız arkadaşlar. Kisi, kisi kime eşitti arkadaşlar? Şaban'a. Peki nokta formatta ilk yazılan ilk süslü parantezin içine girerdi hatırlarsınız. Şaban adlı, bakın şuraya Şaban'ı atar. Şaban adlı kişinin, bakın Şaban şuradaki şuradaki Şaban şuradaki süslü parantez arkadaşlar. O da şuradan geliyor. Nokta formatın ilk e, öğesi. Şaban adlı kişinin telefon numarası diyor. Şaban adlı kişinin telefon numarası ikinci bilgi format nokta formatta ikinci bilgide arkadaşlar neydi? Ee, şuraya bilgi verirdi. Şimdi ben şurada denemede size gösterdim. Bakın söz yazdım. Söz yazdım. Köşeli parantez içinde computer yazdığım zaman bana Tuna'yı vermişti. Şimdi bu sefer kişiler yazdım. Kişiler yazdım şurada. Şu kişileri yazdım. Sonra kişi kimdi? Şaban'dı. Yani kişiler Şaban yazdığım zaman bana ne verecek? Şunu verecek otomatikman. Bunu da kimin içine atacak? Bunu da kimin içine atacak? Şunu da kimin içine atacak? İkinci süslü parantezin içine. Onu da ne yaptı? İkinci süslü parantezin içine şu numarayı, şuradaki numarayı bunun içine attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, ha ben başka bir isim yazmış olsaydım şurada else devreye girecekti. Yani değilse, yani bir numara yoksa atıyorum Tuna yazsaydım mesela. Hatta şöyle çalıştıralım. Ee, Tuna yazıp enter'a yazsaydım aradığınız kişi telefon rehberinde yok diye uyarı verecekti arkadaşlar. Ee, böyle örnekleri internette bolca bulabilirsiniz. Ben de şunu e, internetten buldum zaten arkadaşlar. Ee, böyle internet şeyleri çok bolca bulabilirsiniz. Denemekte fayda var. Sözlükte devam edelim arkadaşlar. Şimdi ilk etapta anlatacağım bilgiler bunlar. Şimdi bir de sözlükler, tabii iç içe sözlükler var. Birazdan da ona değineceğim. Tabii arkadaşlar bu arada e, iç içe sözlüklere geçmeden şunu da anlatmak istiyorum. Bu sözlüklerde bilgileri değiştirebiliriz. Şöyle hatta örnek vereyim. Şimdi söz computer dediğim zaman hatırlarsınız ne çıktı burada? Deneme diyelim. Bilgisayar çıkmıştı. Şimdi ben bu bilgisayar değerini ben buradan değiştirebilirim. Bunu nasıl yaparız? Söz Şöyle köşeli parantez açarız arkadaşlar. Köşeli parantez. Neydi değerimiz? Computer. Computer. Şu değerimizi ekledik. Şimdi eşittir diyorum. Ben artık yeni değerini veriyorum. Yeni değeri ne olsun? Ee, te televizyon olsun. Televizyon olsun. Şimdi tekrar şöyle yapalım. Print diyelim arkadaşlar. Söz diyelim. Gene köşeli parantez açalım. İçine şöyle düzelteyim. Computer yazalım arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştıralım bakalım. De- bilgi bize değiştirdi mi, değiştirmedi mi? Çalıştıralım şöyle. Bakın şurada ilk sözlükte ilk veride computer bilgisayar iken daha sonra ben söz dedim. Köşeli parantez açtım. Hatırlarsanız bakın bunu unutmayın. İndeks işlerinde bir şey arıyorsak listelerin içinde, e, sözlüklerin içerisinde bir şey arıyorsak köşeli parantez kullanacağız. Köşeli parantezi kullandım. Burada bakın e, computer dedim. Eşittir dedim. Televizyon dedim. Artık yeni değerim, televizyonumun yeni değeri artık no, e, computer'ın yeni de şeyi verisi artık televizyon oldu. Sonra print söz computer dediğim zaman da gördüğünüz gibi bana televizyonu verdi. Artık bu bilgisayar değil, televizyon. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabii iç içe sözlüklerde de şöyle bir e, kullanım var. Şöyle şunlar hatta kalmasın. Bunları sileyim. Mesela diyeyim ki Tuna Aksu dedim arkadaşlar. Şöyle tırnağımızı kapattık. İki nokta üstü dedim. Az önceki hatta denememizde şöyle bir şey vardı. Bakın Şaban, Ökkeş, Ejder vardı. Şimdi e, bunları arkadaşlar mesela ben az önce Şaban yazdığım zaman telefon numarası çıktı. Ama ben şimdi mesela Şaban yazdığım zaman mesela şey de çıkabilir. Doğum yeri, telefon numarası, baba adı, işte sevgilisinin adı gibi şeyleri de biz burada çıkartabiliriz. Mesela Tuna Aksu dedim. Kullanımı göstereyim. Bakın iç içe sözlükler kullanımı bu şekilde. Sonra bir süslü parantez daha açarım. Süslü parantez daha açarım. Şimdi doğum yeri diyelim. Doğum yeri dedim. Hatta şöyle iki nokta üst üste koyalım. Vazgeçtim. Doğum yeri dedim. Şuraya iki üst, o nokta üst üste koyduk arkadaşlar. Şuraya İstanbul dedim. Virgül dedim. Şuraya virgül. İşte doğum yılı.
Doğum yılı arkadaşlar. Şöyle iki nokta üstte dedim gene. Şöyle yaptık arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen dört dedik. Yani biz tabi bunu çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Tuna Aksu dedikten sonra süslü parantezin dışına çıkıp tekrar virgül deyip ee, başka bir isim yazabilirsiniz. Mesela ne yazalım? Aras Aksu. Aras Aksu dedim. Şöyle dışına çıktım. iki nokta üstü açtım. Tekrar süslü parantez açıp, açıp tekrar kullanabilirim. Yani bakın gördüğünüz gibi bu da arkadaşlar e, iç içe süslü parantez oluyor. Şimdi ben örneğimi hazır edip tekrar videoyu devam ettireceğim. Şimdilik videoyu burada durdurayım. Arkadaşlar ben programı şöyle yaptım. Örnek olarak iç içe e, sözlüğü göstermek için süreden de tasarruf etmek istiyorum. Şimdi kişiler adlı değişkenime sözlüğümü atadım arkadaşlar. Sözlüğümde ne var? Tuna Aksu. Tuna Aksu dedim. Sonra bir süslü parantez daha açtım. Şurada dikkat edin. Şurada da kapatmışım. Doğum yeri dedim. Yine çift tırnak içerisinde İstanbul işte e, nokta şey virgül. Daha sonra doğum yılı dedim. Artık bu benim anahtar kelimem. Doğum yılı bin dokuz yüz seksen dört dedim. Süslü parantezimi kapattım. Virgül dedim. Sonra şuradayken enter'a bastım. Aşağı indim. Çift tırnak içerisinde gene bu sefer diğer kişinin ismini yazdım. Aras Aksu dedim. Yani şunun gibi bir kısım oluşturacağım. Şimdi şu virgüle kadar olan kısmın hemen hemen aynısını da şurada başka bir şekilde oluşturacağım. Aras Aksu dedim. Noktalı iki nokta üst üste koydum. Doğum yeri dedim Kahramanmaraş. Doğum sonra virgül doğum yılı e, anahtarını kullandım. iki bin dokuz dedim. Sonra kişi değişkeninde gene şöyle bir örnek yaptım arkadaşlar. Aranan, aranan şahsın adını giriniz. İşte şahıs kişilerin içinde varsa şöyle yapacak. Adlı kişinin G B T'si dedim. Falan filan işte arkadaşlar. Buradan devam ettim. Şimdi ben bunu çalıştırayım. Şöyle çalıştıralım. İşte aranan şahsın adını giriniz diyor. Tabii şuradakiyle aynı şekilde girmeniz lazım arkadaşlar. Mesela diyelim ki Aras Aksu dedim. Enter dedim arkadaşlar. Aras Aksu adlı kişinin G B T'si diyor. İki nokta üstte doğum yeri Kahramanmaraş, doğum yılı iki bin dokuz. Şimdi bir daha bunu çalıştırayım ben. Bir de Tuna Aksu deneyelim. Tuna Aksu dedim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, pardon. Tuna Aksu dedim. Enter dedim arkadaşlar. Tuna Aksu adlı kişinin G B T'si diyor. Doğum yeri İstanbul, doğum yılı bin dokuz yüz seksen dört gibi böyle çoğaltılabilecek yüzlerce örnek verebilirsin arkadaşlar. Bunu da biz tabii ne yapıyoruz? İç içe sözlükler ile uyguluyoruz arkadaşlar. Ee, sözlükler mevzusu da arkadaşlar bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.